Evet, değişik konulardan bir tanesi de işte şey olur mu? Nükleer saldırı olur mu? Dünyada nükleer savaş çıkar mı? Şimdi nükleer savaş çıkar mı çıkmaz mı tabii ki bilmeyiz. Ancak ve ancak şu anda dünyanın çeşitli yerlerinde nükleer tesisler var. İşte elektrik üretmek üzere veya işte başka başka konularda nükleer tesisler var. Bilimsel araştırma yapan yerler var. Velhasılı kiram Nibiru gelse, yani sadece Nibiru'nun geldiğini düşünelim. O bile olsa bu nükleer tesislerin yani sızdırmasıyla, radyasyon sızdırmasıyla birlikte onların dumanları farklı farklı yerlere doğru da gidebilir. O yüzden bizim mutlaka yani NBC maskeleri de almamız gerekiyor. NBC filtreli maskeler almamız gerekiyor. Bunlara da dikkat etmemiz lazım. Geçen gün bizim gruplarımızda bu konularda paylaşımlar yaptık. Hazırlıkçıların bu konuya da dikkat etmesinde fayda var.